Adama can at, adamın canı yok.
Attım.
Zaten şu an Riot bana beş dakika yakınımda ha. beş dakika.
Can basayım.
Ananı sikeyim senin, ananı sikeyim senin, ananı sikeyim senin, ananı sikeyim senin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alo, alo beyler. Beyler alo. Beyler. Beyler niye konuşmuyorsunuz? Alo.
Ya.
Allah.
Ananın ama agam adam burada neden söylemiyorsun?
Verin F F verin ya.
Ben vermeyeceğim ya.
Neden?
Ver ya, siktir et, oynamam.
Oynayacağım ben ya.
Zaten bu, bu harita çok kötü.
Oynayacağım, oynayacağım. Beyler biri var.
Oğlum troll müsün amına koyayım, bu ne ya?
Ya troll amına koyayım ya. Enes an.
Can ver can.
Ben nasıl vereyim, öldün ama.
Cypher hoş geldin kanka. Reyna anneni sövdü bu arada A F K kaldığın için.
La, evet. La yanlışlıkla şey oldu lan, ayağım düğmeye değdi lan, kapandı bilgisayar.
Kanka ben dedim kesin bu mal düğmeye tıklamıştır yanlışlıkla dedim de Reyna anana sövdü yani.
Yalan söyledi, öyle bir şey demedi amına koyayım.
Ben tek giriyorum hiç hayatta, arkadaşlarla girmem.
Ne diyorsun kanka? Öyle bir şey demedim ki zaten. <laughs> Dayı sen ne anlatıyorsun ama? Smoke geldi. Kör atıyorum bakma.
Ananı.
Atacan körü sikeyim.
Aga. Senin ben okuyor attım elini s**.
<laughs> Amına kodum diğerine bak. Öldüm lan.
Oğlum Phoenix bende gözükmüyor amına koyayım.
Vallahi bende de gözükmedi lan, yemin ediyorum bak.
Harbi amına koyayım.
Vallahi bende de gözükmedi. Bir anlık yok oldu. Aa bak gel gel buraya gelin, bakın bak bak. Bak bak araba. Bak koş koş.
Bakacağım bakacağım dur, bakacağım dur.
Gidiyor gidiyor bak burada burada. Allah aşkına gör. Gitti amına koyayım seni.
Gitti vallahi gitti.
Gördün mü?
Gördüm.
İşte bu.
Ya Phoenix.
Ne oldu amına koyayım, öleceğim dur. Ya niye ses atıyorsun kanka?
Körüm var, kafaları ey, kafaları ey. Ey kafaları.
At at at. Oo sen onu patlatana kadar adam başka yerine baktı. Gel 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 gel.
Can can can. Phoenix, e, Seyşan, Mert can at.
Phoenix gel gel ben tamam gel gel ben basayım seni Phoenix senin gel gel.
Yok kalsın arkadaş, eyvallah. Sağ olasın.
Gel gel gel. Gel.
Yok gerek yok, eyvallah eyvallah.
Lan can istediğin de amına koyayım. Beyler öldürdüm. Ult atıyorum, koru beni.
Korudum.
Öldü beyler, öldü. Beyler bu da öldü.
Ananın amına.
Bizim Cypher da ölecek.
Can at, can at, can at. Mert arkan, arkandayım, can at.
Gel gel, onu ben arkalayacağım ayıbine gel.
Salak ben orada mıyım? Ne atıyorsun sen Phoenix salak?
Beş.
Can at dedin ya kanka, ben artık senin istediklerini yapmayacağım.
Ya yanlış yere atıyorsun.
Ben artık senin istediklerini yapmayacağım amına koyayım, yürü git.
Yanlış yere atıyorsun. Yapma vallahi. Phoenix adama can at. Phoenix adama can at. Adamın canı yok.
Ananı sikim ne oluyor?
Adama can at, adamın canı yok.
Attım.
<laughs> Banlayın, banla banla banla.
Vallahi kim? Riot'ur musunuz?
Yok zaten zaten şu an Riot bana beş dakika yakınımda ha. beş dakika.
Nerede tam olarak? Los Angeles mı yoksa? Cam bastım he. Cam bastım laf atıyor. Yani cam bastım beyler.
Ya, ya sen yapma.
Yanlış bir şey yaptıysam söyleyin.
Neden öyle şey yaptın? Can bastı o sana.
Phoenix full, full doğru bu arada. Haklı olan Phoenix.
Eyvallah ya, sağ olun. Sağ olun beyler, sağ olun. Report edersiniz değil mi Cypher'ı?
Ha, ettim ben. Bir daha edeceğim hatta dur.
Oo.
Hayatını kurtardım.
Kanka yardım. Helal be.
Kim onları?
Cypher gelmeseydin kanka yine yanlışlıkla tuşa mı bastın yoksa? Eğdik. Rene kafanı eğ.
<laughs>
Rene kafanı eğ. Rene bana sıkma, karşıya sık kanka. Trolleme ya. Can basayım.
Ananı sikeyim senin, ananı sikeyim senin, ananı sikeyim senin, ananı sikeyim senin.
<laughs> Lan sen burada mıydın?
<laughs> Aa, orospu çocuğusun sen.
Ananın amı.
Lan burada oldum nereden bileyim kanka, sövüyorum bir de küfür ediyorsun boş boş ya.
<laughs>
Raportlayın beni. Benim amcam Riot'ta çalışıyor. Seni banlatacağım Phoenix.
Sana davet ettim.
Benim de amcam, benim
Benim
Sana davet
de amcam,
canımı azalt.
ettim.
benim de amcam çaycı orada, var mı diyeceğin?
Sana davet ettim. Sana davet ettim, kabul et.
Beyler beyler kör atıyor.
Canat, Canat, Canat.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Sen, sen değil, sen değil.
Sp Spike sende Sky. Spike sende Reyna. Spike sende Sky.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Sky Spike sende. Kanka yere atma, trolleme şu oyunu ya.
Bunu ses geliyor mu müziğin?
Mal.
Taşa geçiyoruz herhalde.
<laughs> Sana, salak atamadı salak.
Son otuz saniye kaldı.
Ananı. Amına koyayım seni. Sky sana vereyim, sen kur, yoksa kurmam.
Adam gelmiyor.
Yoksa kurmam.
<laughs> Hadi kır. Cevap.
Ulti küresi gibi ultinizin art ananı sikerim.
Bir can basacağım. Bir can basayım. Can basacağım. <laughs> Lan kur şunu kur, ne yapıyorsun?
Kır kır.
Lan lan can <laughs> lan kur kur.
Yarrak kafalı.
<laughs> Kanka bir kur şunu ya. Ananı sikeyim.
Ya gerisi.
Salak.
Nasıl salak kanka, az kalsın bıçak yiyordu.
Kaybettik.
Ne lan, Reyna alır, manyak mısın? İzle.
Evan'da Evan'da.
Aynı aynı yere attı. Heaven heaven mal heaven heaven. Şaka yaptım. Hem inanıyor ya. Helal be.
Helal.
Reyna ne haber? Yerim sen, adamsın.
O atacağınız körlerin amına
Bak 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 Sky trolleri gördün mü?
gördüm.
<laughs> Sky Trollü de aynen.
Lan iki tane kill aldım ben. Oo hala troll diyorsanız ben çıkacağım bu oyundan beyler.
Raport, Sky raport, troll.
Ananın raport anana.
Sky sen niye öyle? Oha.
Ne dedi bana?
An
Trolleyeceğim mi?
<laughs> Ananı sikeceğim dedim senin.
Beyler ben troll. Adamın anasına küfrettiler.
Sage'in annesi benim karım oluyor.
Ne diyor bu?
Oha.
Oğlum ben zaten Sage'in babasıyım şu an.
Valla.
Evet.
Kaç yaşındasın sen?
Ben otuz iki yaşındayım.
O kaç yaşında ama o?
on üç.
Ya yalan söylüyoruz, yalan söylüyoruz çocuğa.
Kaç yaşındayken bu oldun sen? Reyna'ya can, Reyna'ya can ver. Ben veriyorum, ben veriyorum, ben veriyorum.
Canım yok sen mi?
doksan iki, doksan iki seç önünüzde.
Verdim ben Reyna'ya can, sen verme boşuna.
Tamam.
Uzak dur Reyna.
doksan iki önünde seç var.
Aaaa!
Abi ne yapıyorsun amına?
Can basıyorum kardeşim, can.
Tamam ben sana destek yardımına gelmiyorum. Chamber geliyor.
Can basıyorum, bir çık şuradan.
Of ne diyorsun la Clove?
Oğlum nasıl vurdu lan?
Ya siktir git kanka ya.
Helal lan Clove. Ah be Clove.
Abi.
Annenin amcığını yarayım.
Oo. Tövbe tövbe.
Çık bura amına koyayım.
Kör oldum.
Al vurdum amına koyacağım şimdi jetini ha.
seksen bir. Abi.
Körüm.
Orospu çocuğunun vuruşlara bak ya.
Orospu çocuğunun canlara bak.
Kullan sen de şu amına kodumun ultisini, nereye saklıyorsun?
Kanka Jet oynasın diye ona hızlıca Allah.
Ya kanka.
Kanka biraz aktif ol diye sana şey yaptım.
Götünü sikemez Face'a.
Tamamdır, tamamdır.
Eleman ele eleman öldü amına koyayım bir anda.
Kanka yani bazen de beynini kullanacaksın Jet. Öyle benim yangınımı ölüyorsun ama bazen de beynini kullan.
Chat sers yedi.
Tamam can bas, can bas.
Abi yaptığın sikim ya.
Adam arkamdaymış. Orospu çocuğu.
<laughs> Abi yaptığın iş sikim yani. Can basacağım ben. Bekleyin.
Ha kaç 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 kaç.
Lan Chamber buraya ışınlandı. Lan Chamber sen neredeydin?
Biraz. Bizim okulda hepsi mal.
Abi sen ben ananın karını kızın. Ay.